Bismillahirrahmanirrahim. Kanaat. Kanaat, kişinin azla yetinip elindekine razı olması ve başkalarının elindeki şeylere göz dikmemesi, aşırı kazanma hırsından kurtulması şeklinde açıklanmaktadır. Ayrıca hırs, tamah gibi kavramlarla ifade edilen mal ve dünya tutkusunun kalpten silinmesiyle kazanılan ahlaki bir erdem olarak değerlendirilmektedir. İnsan çok mala sahip olma arzusuna kapılırsa kanaat gibi önemli bir özelliğini kaybeder. Bu da tamah ve ihtirasa yol açar. Bunlar da insanı kötü ve yanlış davranışlarda bulunmaya sevk eder. Zaten insanlar ihtiras, tamahkarlık ve kanaatsizliğe meyilli yaratılmıştır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanoğlunun iki vadi dolusu malı olsa üçüncüsünü ister. İnsanoğlunun karnını ancak toprak doyurur. Allah tövbe edenlerin tövbesini kabul eder. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilir. Zengin fakir, tüm insanlar kıyamet günü keşke dünyada ihtiyacım kadar malım olsaydı diye hayıflanacaklardır. Bir başka hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğu rivayet edilir. Zenginlik mal çokluğu demek değildir. Asıl zenginlik gönül zenginliğidir. Öte yandan Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşırı hırs ve doyumsuz isteklere kapılmayı yasaklamış ve şöyle buyurmuştur. Ey insanlar! Bir şey isterken en güzel şekilde isteyin. Çünkü kul için ancak ona yazılanı vardır. İstemese bile kendi için yazılan rızkı almadan hiçbir kimse dünyadan ayrılmaz. Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle der. Tamahkarlık, fakirlik, tokgözlülük ise zenginliktir. Başkasının malına göz dikmeyen kimse hiçbir şeye muhtaç olmaz. Rabbim cümlemizi kanaat edenlerden eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem ve ala seyyidine Muhammed.